Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çözeltilerin seyreltilmesinden bahsedeceğim. Derişik çözeltiler ihtiyaç duyulduğunda kullanılmak üzere saklanır. Bu çözeltiler stok çözeltileri olarak kullanılır ve genellikle bu stok çözeltileri kullanılmadan önce seyreltilir. Seyreltme demek daha derişik bir çözeltiden daha az derişik bir çözeltinin hazırlanması işlemi demektir. Şimdi diyelim ki bir molar potasyum permanganat çözeltisinden bir litre sıfır virgül dört molar potasyum permanganat çözeltisi hazırlamak istiyoruz. Yani bir molardan sıfır virgül dört molara derişimi azaldığı için seyreltmiş oluyoruz bu çözeltiyi. Bu amaçla bize ne gerekiyor? sıfır virgül dört mol potasyum permanganat gerekiyor. bir litre bir molar potasyum permanganat çözeltisinde kaç mol potasyum permanganat var? bir mol var. Nasıl anlıyoruz bunu? Molarite eşittir mol bölü hacim. Molaritesi bir, mol sayısını bilmiyorum. Hacim bir litre ise demek ki burada bir mol çözünen yani potasyum permanganat var. Şimdi ben bu çözeltiden sıfır virgül dört litre alırsam, yani dört yüz mililitre alırsam bu çözeltiden, bu çözeltinin dört yüz mililitresinde sıfır virgül dört mol potasyum permanganat bulunur. Yani yine molarite eşittir mol bölü hacim. Hangi çözeltiden alıyorum? bir molarlık çözeltiden, derişimi bir molar. Mol sayısını bilmiyorum. dört yüz mililitre yani sıfır virgül dört litre aldığım için bu çözeltiden burada da sıfır virgül dört mol potasyum permanganat yani çözünen bulunmakta. Şimdi ben buradan bu sıfır virgül dört molarlık çözeltiyi nasıl hazırlayacağım? O zaman şöyle yapacağım. Ben bu bir molarlık potasyum permanganat çözeltisinden dört yüz mililitre alırsam ve bunu bin mililitreye hacmini tamamlarsam su ile, yani ne yapacağım? Buna altı yüz mililitre su ilave edeceğim. Böylece hacmi bin mililitre olacak. O zaman ne olmuş oldu? bir litre sıfır virgül dört molarlık potasyum permanganat çözeltisi hazırlamış oldum. Çünkü ben bu bir molarlık çözeltiden dört yüz mililitre aldığımda onun içinde sıfır virgül dört mol potasyum permanganat var çözünen ve hacmini su ilave ederek bin mililitre yani bir litreye tamamladığımda da molarite eşittir mol bölü hacim ne olmuş oldu? Molaritesi kaç oldu şimdi? sıfır virgül dört moldü ve de hacmini bir litreye tamamladım. Böylece sıfır virgül dört molarlık çözeltiyi elde etmiş oldum. Şimdi bunun bir formülü var arkadaşlar. Formülüyle daha iyi anlayacağız.
Stok çözeltiye çözücü eklediğimde ben bunun derişimi azalır fakat çözünenin mol sayısı değişmez. Molarite eşittir mol bölü hacim. Molarite ile hacmin çarpımı çözünenin mol sayısını verir. Yani bir çözeltiyi seyreltmeden önce oradaki çözünenin mol sayısı neyse seyreltmeden sonra da çözünenin mol sayısı değişmez. Çünkü biz bunun içerisine çözünen madde katmıyoruz ya da içerisinden çözünen maddeyi alıp azaltmıyoruz. Değiştirdiğimiz tek şey çözücü katarak hacim. Hacim değiştiği için de molarite değişiyor. Çünkü molarite eşittir mol bölü hacim. Hacim değişince molaritenin değeri değişiyor. Ama çözünenin mol sayısı hiçbir şekilde değişmiyor. Bu sebeple işte bu formülü yazabiliyoruz. Yani seyreltmeden önce çözünenin mol sayısının seyreltmeden sonra çözünenin mol sayısına eşit olması formülünden buradaki molarite çarpı hacim mol sayısı, molarite çarpı hacim mol sayısı demek. Bu çözünenin mol sayısı. Her iki durumda da değişmediği için iki çarpımı birbirine eşitliyoruz. Böylece M I V I eşittir M S V S, yani başlangıçtaki molarite çarpı hacim eşittir sonuçtaki, son durumdaki yani seyreltmeden sonraki molarite ve hacim formülünü elde ediyoruz. Ve bu formülü kullanıyoruz seyreltme ile ilgili soruları çözerken. Şimdi hemen birinci örneğimize bakalım. sekiz virgül altmış bir molarlık bir sülfürik asit stok çözeltisinden başlayarak beş çarpı on üzeri iki mililitre hacminde bir virgül yetmiş beş molarlık bir sülfürik asit çözeltisi nasıl hazırlanır? Başlangıçtaki stok çözeltimizin molaritesini vermiş ve bunun hacmini bilmiyorum. Yani başlangıçtaki molariteyi biliyorum, başlangıçtaki hacmi bilmiyorum. Bu çözeltiyi kullanarak son durumda molaritesi M son bu ve hacmi bu olan bir çözelti nasıl hazırlarım? Hemen M I V I eşittir M son V son formülünü kullanıyorum. Başlangıçtaki buradaki I initial yani başlangıç anlamında sekiz virgül altmış bir çarpı başlangıçtaki hacmi bilmiyorum ve son çözeltinin molaritesi bir virgül yetmiş beş molar, hacmi de beş çarpı on üzeri iki mililitre. Şimdi bu hacimin birimi neyse buradan çıkacak hacmin birimi de aynıdır. Bu mililitre olduğu için buradan da mililitre sonucuna ulaşırız. Buradan çıkan sonuç yüz iki mililitredir. Yani ben sekiz virgül altmış bir molarlık sülfürik asit çözeltisinden yüz iki mililitre alırsam beş çarpı on üzeri iki mililitre bir virgül yetmiş beş molarlık bir sülfürik asit çözeltisi hazırlamış olurum.
Evet, gelelim ikinci örneğimize. sıfır virgül sekiz yüz altmış altı molarlık yirmi beş mililitre potasyum nitrat çözeltisine çözeltinin hacmi tam olarak beş yüz mililitre olana kadar su ekleniyor. Son çözeltinin derişimi nedir? Yine başlangıçtaki çözeltimin molaritesi ve hacmi bu. Ve ben bu çözeltinin hacmini beş yüz yapıyorum son durumda ve son çözeltinin bana derişimini sormakta. Yine M I V I eşittir M son V son formülünü kullanacağım. sıfır virgül sekiz yüz altmış altı başlangıç derişimim, hacmim yirmi beş mililitre. Son çözeltinin derişimini bulmak istiyorum ve son durumdaki hacim de beş yüz mililitre. Evet, bu mililitre, bu da mililitre. Buna dikkat edeceğiz. İkisinin aynı olması gerekiyor. Son durumdaki derişim de sıfır virgül sıfır dört yüz otuz üç molardır. Gelelim üçüncü örneğimize. Elimizde beş yüz beş mililitre sıfır yüz yirmi beş molarlık bir hidroklorik asit çözeltisi bulunmaktadır. Bu çözeltiyi sıfır virgül bir molara seyreltmek için ne kadar su eklenmelidir? Başlangıçtaki çözeltimin derişimi ve hacmi bu. Bu çözeltiyi seyrelterek derişimi, son derişimi sıfır virgül bir molara düşürüyorum. Ne kadar su ekledim? Şimdi ben burada son hacmi bulacağım. Oradan eklediğim suya geçeceğim. M I V I eşittir M son V son diyorum. Başlangıçtaki derişim sıfır virgül yüz yirmi beş, hacim beş yüz beş mililitre. Son durumdaki derişim sıfır virgül bir molar ve son durumdaki hacim kaç mililitredir? Önce bunu bulalım. Buradan altı yüz otuz bir virgül yirmi beş mililitre olur son çözeltinin hacmi. Bu son hacme ulaşmak için benim başlangıçtaki çözeltim beş yüz beş mililitreydi ve ben buna su katarak altı yüz otuz bir yirmi beşe ulaştım. Yani aradaki fark benim eklediğim su olacak. O da yüz yirmi altı virgül yirmi beş mililitredir. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.